Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Power Craft'ta üçüncü bölümden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben de hemen arkadaşlar şeyini yaptım. Ee, nasıl diyeyim? Ayarını yaptım arkadaşlar. Bu sefer yarıda kesilmeyecek. Hemen bizim odun sorunu yok. Odun sorunu yok. Şu çatıyı bir tane yatak yapmıştınız biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Hemen şöyle. Kum da toplayacağım bu bölümde ya. Tarlacılığa gireceğim. Çünkü yavaştan yemek bitmeye başlıyor. Yavaştan, hızlı değil yani. Torç var mıydı bizde ya? Ha, varmış. Yapacaktım ama varmış. İyi. Yani şöyle bir tane. Şöyle bir tane. Şöyle bir tane. İçerisi böyle olsun. Bir tane şurada hemen kapı yapalım. Kapı, iki tane kapı yapacağız ya da doğru. Evet, şöyle kapı. Oğlum bunlar tek tek konuluyordu değil mi ya? İşte bunu sevmiyorum. Neden her kapı böyle böyle geliyor? E, çoğaltılmıyor zaten de. Kapılarımızı da yaptık. Evimiz tamam arkadaşlar. Şimdi cam yapmak için sadece şurada ileride geçen sefer gördük. Kaçıncı? İkinci bölümde gördük. Bu üçüncü bölüm oluyor. İyi seyirler. Üçüncü bölümde şimdi kum toplayacağız arkadaşlar. Ee, kumlarımızı hemen toplayalım şuradan. Evet. Allah. Hemen şöyle kumları hemen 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 kumları hemen yapalım. Allah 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 Allah. Çıkamadık. Kaç tane? otuz yedi, otuz sekiz. Oo, bana bunlar yeter de artar. Hemen bunları götürelim. Acıkıyoruz ya. Tarcı, tarlacılığa girelim biz ya. Ona girelim, sonradan madenciliğe inelim. Şuraya tarla yerimizi hazırlayalım biz. Tamam, şurası tarlacılık olacak. He, ben kö şey ocak vardı bizde değil mi? Ocağımıza hemen şöyle odun şöyle üç tane şey şöyle koyalım. Hemen hop hop hop.
Hemen şunu, şunu koyalım. Üç tane demirimizi koyalım. Bununla kova yapacağım. Kovayla su taşıyacağız işte. Hemen ben şuradan bir tane. Bizim çok sıkıntımız da yok. Odun. O odun var biraz. Çok odun yok ya. Odun sıkıntısı çekeceğiz. Nasıldı o ya? Heh. Hemen şöyle. Şu envanter'i düzenleyeceğim dedim. Düzenlemedim. Hemen. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Bizim şeyimiz vardı değil mi? Tohum. O on iki tane tohumumuz var ya. Yeter artar var. Şuradan da şöyle. Ortaya da alsak mı? Şimdi ortaya buradan böyle. Parça yaparız. O sorun değil. Bizim içeriden yemek sıkıntısı. Ha, on üç etimiz var ya. O, o iki bölüm daha yeter onlar herhalde. üç tane demir var. Şunu hemen kova yapalım bir tane. Çünkü tarımcılığa gireceğim için tarımcılıkta zor olacak. Kova. Hemen bir su. Şöyle. Bir daha. Ya suyu bulduğumuzda iyi oldu ya. Böyle. Ana. Ne yaptım ben ya? Hop balık. Tamam. Hemen. Hemen şöyle. Hemen yapalım. İki kat olacak.
Hemen şöyle tohumlarımız. Tıp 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 tıp. Tıfıl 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 tıfıl. Bol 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 tohum var burada ya. İstemediğimiz kadar tohum var. Uf, kastı bir ara. Hemen. Burayı şey yapacağım ya. Hayvancılık yapacağım şurayı da işte. Burada hayvancılık bölgesi olacak. Koyun moyun şey yapacağım. Buradan geleceğim. Hop bitti. Doldur. Allah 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 Allah. Hemen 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 hemen. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Biraz kasabilir arkadaşlar. Şimdi tohum kırıyorum ya hızlı hızlı. Ondan dolayı. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Ha, zil çaldı.
Allah. Hemen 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 hemen. Keselim şunları. Hemen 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 arkadaşlar. Çabuk keselim şunları. Allah. Lan. Ben buraları hemen yapalım. Ee, arkadaşım geldi Yasin. Üçüncü bölümü çekerken şu anda. Yasin buyur. Gel. Yasin geldi. Gel.
Hı, ses, ses.
Arkadaşlara selam de. Şu anda üçüncü bölüm gelecek ve yanımıza Yasin geldi. Tarlacıklı tar tarlayla uğraşıyorduk Yasin. En son. Tarla işine girdik şimdi. Sen?
Hı?
Sen abi iyi misin?
Hemen. Lan. Öl lan, öl lan. Arada kaynadı ya bak. Üç tane daha tarlacılık, tarlacılıkla uğraşıyorum ya. Yemek de az kaldı. Ya az kaldı dedim de iki bölüm daha yeter arkadaşlar herhalde. Şimdi üçüncü bölümde az sonra gelecek. Bunu introlu koyacağım arkadaşlar.